Yine Allah bilgilerini inşallah. Şu yorsaklar... İyi değil yani ama biz, ben çok şikayet etmek istiyorum. Sizinle alakalı de durum olmamış başka konucamda? Evet, Allah da inşallah. Allah da, da. Allah daha inşallah. Bir i̇steriz bir yardımcınız Biraz, Biraz durgunluk tabii. Evet, tabii ki. O da hayır, yani e, ihtimal dahilinde. Evet. İnşallah şu virüs iletimden kurtulursa i̇nşallah. piyasalar daha çok açılır. Bir evet. isteniz, bir bizden? Allah da inşallah. Bizlerden bir isteniz, bir olur mu? Aynen, Aynen. Ekstra yaşa başladık. Allah razı olsun Göreve geldiğimiz günden Bugüne kadar Halkımızın içinde olacağımızı Esnafımızın her daim yanında olacağımızı Ve yine sloganımız Haline gelmiş olan Şu cümleyi kullanmıştık Gidilmedik yer çalınmadık kapı Bırakmayacağımızı her faaliyetimizde Yine deklare etmiştik Bugün de bu duygu ve düşünceler çerçevesinde 15 Temmuz caddemizdeki ve civarındaki esnaflarımızı ziyaret ettik. Dertlerini dinledik, sıkıntılarını dinledik ve çözümü noktasında bir takım istişarelerde bulunduk. Kendileriyle hasbihal ettik, sıcak çaylarını içtik ve hoş sohbetlerde bulunduk. Yine bu, bu minvalde yapmış olduğumuz gezilerimiz Yine sizin aracılığınızla söyleyelim. Yine devam edecek. Yine halkımızın içinde olmayan Milliyetçi Hareket Partisi ünve ilçe başkanı olarak gayret göstereceğiz. Onların dertleriyle dertleneceğiz ve çözümü noktasında da elimizi değil taşın altına gövdemizi koymaya her daim gayret göstereceğiz. Yine bugünkü faaliyetlerimizde bizi yalnız bırakmadınız. Sizlere de basın grupları olarak çok çok teşekkür ederim. Çok Sen zaten Sen zaten Tabii yer geçiyorsunuz Yok, yer değişiyor. Nerede yapıyorsunuz? Burada en kurda. Ama bana işim burada. Kaşarı çıkıyoruz. Bayağı. Nasıl işlerim evet. ki? olsun. Allah şey dair, bizim işimiz Şu an yani bu e, şekilde. Zaten uçakta olan Değil mi?

ben yani kahvem vardı, kahveyi kapattı. Devletler gitti kahve. Şimdi kahvelerde beşer lira, üçer lira yardım yapıyor. Bıraktık onu. Fazla bir yardımlar yapıyor. Yemeyici çalışanlara ki benim gibi. Yemeyici çalışanlara, sigortası olmayanlara. Bu para verilmedi iş yerinde çalışanlara, iş yeri bulanlara, sportla çalışanlara ki burada örnek gerek verebiliriz. Bunlar hep, hep bütün bunlar yapıldı. İki, üç, dört Biz yemeğicilere niye yardım Yok. Evet, sigorta Hayır, hayır. Ben yemeğici olarak sigorta değilim. Ben Cimer'e de yazdım. Ve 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 hiçbir şey, red, fazla de, aynı sosyal bakanlığında yazdım. Kalem kağıt var mı? Abi, adını, adresini... Hayır, gerek yok. Ben şu an... Yok, araştırmaya yok. Benim oğlum asker, askerine geldi. Altay oldu da yeni yatmaya başladı. Yeni bulutlu Önemli değil. Şunu demeye çalışıyorum. Sigortalı iş yerinde çalışanlara, Mesela eee sigorta firması şimdi orada çalışan arkadaşlar hepsi üçer defa yardım aldı. Dört defa yardım aldı. Sigorta işi çalışıyor. Başladı. O şu dezalı çalışan arkadaşım bunların hepsi aldı. Önemli aslında. Ne hani olursa olsun. Biz YBC çalışanlara, sigortası olmayanlara, hatta ailesi hiç çalışan olmayanlara neden bu yardımlar Şimdi siz hükümet şeysiniz diye ben yani ben gücü olarak yaptım. Ben Yani şimdi bu yardımlardan da yani işletme sahiplerine verildi. Tabii kapattı. Devredildi. Tabii. Şimdi kadar bu, bu da şeyler. İşletme sahipleri. Çünkü pandemiden dolayı iş yapamadılar, işte iş yerlerini açamadılar. Aynen, aynen. yani, yani ondan dolayı. Ama işte bir sigortalı işte çalışıyor olsaydı mesela şeyden yararlanabilir. Ya kısa ödenek ödenekten yararlanabilir. Yani, sigortalı iş var da biz mi çalışmadık? Ya bak o da işte o ayrı bir şey. Şimdi bizim çalıştığımda tam 17-2017-2018'de işler için işte bir sigortalı bir işler için işler için Yine aynen devletimiz şimdi yardım paketleri veriyor. Onları anlatıyoruz. Biz de bir... Milliyetçi Hareket Partisi Milliyetçi İmam ha, Can Bey'in Arkadaşı. Böyle bir esnaflarımızı bir ziyaret ediyoruz. Teşekkür ederim. Bir var Canına sağlık. Yolun açık olsun. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Hadi. Hadi.